Uzun zamandır araştırdığım ve almak istediğim ahşap dağlama, ahşap yakma makinesini sonunda karar verip aldım. Gauss marka ahşap dağlama makinesini gelin hep beraber inceleyip nasıl sonuç verdiğini bir bakalım. Öncelikle kutunun açın neler Önce kutunun içinde neler çıkıyor ona bir bakalım. Şöyle bir kutuyla geldi. Açıyoruz. Evet, şöyle bir bakalım. Faturası. Şöyle çıkartalım şuradan. Şöyle bir fırçamız var. Evet. Bu kadar. Şunları bir atalım şöyle. Cihazımız bu. Ayarlı. Sıfırdan yüze kadar bir ayarı var. Bu da çalışmalarınızda oldukça büyük kolaylık sağlayacak. Güçlü bir transformatörü var. Evet, uzatma ucu gayet iyi. Burada on off anahtarı. Ayarımız sıfırdan yüze kadar. Bu neyi ifade ediyor? Şöyle bir ayağımız var. Ayağın üzerine çalışma yapmadığımız zaman da şöyle bir uzatacağız. Bunu herhalde şöyle konumlandırırsak bunu da şöyle. İçinden neler çıktı ona bir bakalım. Şöyle bir tel fırçamız var hediye. Sonra yedek uç değiştirme aparatı. Daha doğrusu şuranın porseleni ve ucu. Bunlar e, cihazın yedek porselen uçları, değiştirme uçları. Bunlar da yine bağlantı aparatları. Standart cihazda gelen uçlar bunlar. Bu şekilde yassı çalışma uçları. Burada gördüğünüz iki paket satıcının ekstra gönderdiği hediyeler. Kalın ve ince olarak iki farklı uç yapmış. Bunlar artık kendim yaptı bilemiyorum. Şimdi bunlar gölgelendirme. Elimizde ekstra bu gölge uçları var. Bir fırçamız var. Şöyle bir ucumuz var. Ben cihazı çok beğendim. Şöyle bir çalıştıralım. Ahşap üzerine kurşun kalemle çizdiğim kız kulesini yapmayı deneyeceğim.
Gauss marka ahşap yakma makinesini inceledik. Şöyle bir kız kulesi çalışması yaptık. Ben performansından oldukça memnunum. Ayarlı olması, ısı ayarı yapmanız oldukça faydalı. Gölgelendirmelerde hafif vurgu veya derin bir yanık yapmasını sağlayabilirsiniz. Tabii ki farklı uçlarınız var. Farklı uçlarınızla da istediğiniz şekiller yapabilirsiniz. Daha doğrusu keskin hatlar veya daha yumuşak hatlar yapabilirsiniz. Ben bu cihazı çok beğendim, çok sevdim. Eğer bu tarz cihaz almayı düşünüyorsanız şiddetle öneririm. Bu cihaz oldukça sizin işinizi göreceğini düşünüyorum. İleride daha farklı çalışmalarımız olacak. Videolarımızı takip ederseniz bu çalışmalardan haberdar olursunuz. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Bildirimleri açmazsanız gelen videolardan haberdar olmazsınız. O yüzden zil butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için, yorum yaptığınız için ve videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.